Bu videoda uzun yazılarla nasıl başa çıkabiliriz? Bunu anlatmaya çalışacağım. Mesela harika bir web sayfası kurdunuz ve birisi geldi, işte yorum olarak hiç boşluk bırakmadan upuzun bir yazıyı gıcıklığına paylaştı. Ne oldu biliyor musunuz? Sizin belirlediğiniz genişliğin dışına çıktı bu yazı. İşte böyle bir fiyaskoyla karşılaşmamak için bu, bu videoda size göstereceğim üç farklı özelliği kullanabilirsiniz. İlk olarak iki tane paragraf etiketim var. Şimdi paragraflarımı seçiyorum ve elli piksel dedim genişliğine. Bir border verelim. Lime renginde. Evet. Şu an neyi görüyoruz? elli piksellik bir alan içerisinde burası da burası da taşmış durumda. Bu dediğim muhabbeti yapan arkadaşlar işte böyle size boşluksuz bir şey yapıyorlar ki normalde bu atıyorum böyle boşlukta olsa bir şekilde bunun içine sığacak ama işte zaten yapmak istedikleri sitenize zarar vermek, böyle kötü görüntüler oluşturmak. İşte böyle arkadaşlarınız varsa eğer son P'mizi seçelim. İki özellik kullanabilirsiniz. Ya word-break kullanıp break all dersiniz ve bu otomatik olarak e, taştığı anda alt satıra geçirir böyle uzun ve anlamsız kelimeleri ki yani hiçbir e, şeyde dilde bu kadar e, uzun bir kelime yoktur. Boşluksuz uzun bir kelime. Ya word break'i kullanabilirsiniz ya da overflow-wrap diye bir özelliğimiz var. Bunda da yine break word'ü kullanabilirsiniz. İkisi de aşağı yukarı aynı işleri yapıyor. Ama word break sanırım tarayıcı desteği olarak şu an e, daha çok tarayıcının desteklediği bir özellik. Overflow-wrap yanlış hatırlamıyorsam Internet Explorer'ın desteklemediği bir e, özellik. Belki C S S'in yeni versiyonlarında bunlara farklı anlamlar yüklenir. Belki o yüzden ayırla, ayır, ayrılmıştır. Tabi bunlar olursa kursumuzu güncelleriz, dert etmeyin. Gelelim üstteki problemimize. Bunun bir tanesini kullanalım bu arada ki problemimiz çözülsün. İlk paragrafımı seçip işlem yapmak istiyorum. Bunda da hyphens diye bir şey var. Hyphens. Burada hyphens auto dediğim zaman ne oldu? Tertemiz bir şekilde işlemim başarıyla kırıldı. Bakın gerçekten buna, buna sığa, en azından sığ alta kalıp da mayacağım diye kırılmadı. Ve bunun daha düzgün çalışması için de siz yine lang niteliğinizi T R olarak belirtirseniz, bakalım hatta şurada bir Sığmaya cak kadar demişiz. Sığma, sığamaya, ha, sığamayacak kadar büyük ise T R'yi koyunca ne oluyor? Sığama, sığamayacak K, burada da yine bir kırma işlemi gerçekleştiriyor. Çok sağlıklı çalışır mı çalışmaz mı orası biraz tartışılır ama şu an gördüğüm kadarıyla doğru bir şekilde bu sonlarına tire işlemini koyarak, e, işlemi gerçekleştiriyor. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacınız olduğunda bu üç özelliği kullanmayı unutmayın.